Moğolistan denilince çok savaşlı ve kanlı bir tarih gelir aklımıza. Türkler Moğol ordusu ile birçok kez beraber savaşmıştır. Tarihçiler bir mevzuda çok emindir. Türkler ve Moğollar aynı ırktan değildir. Türk toplumu bugünkü Kazakistan bölgesinden gelmektedir ve tarihçiler Kazakistan'da bunu kanıtlayan birçok ispatta bulmuşlardır. Lakin zamanında Türkler ve Moğollar savaşlarda beraber müttefikti ve Asya'da neredeyse bütün imparatorlukları yıkmışlardır. Ama bugünlerde Moğolistan güçlü müdür? Ve Azerbaycan ile savaşırsa gerçekten bir şansı var mıdır? İşte tam da bugün bu mevzuyu ele aldım ve sizlere sunmak istiyorum. Bu videoda genel olarak iki devletin ordusunu detaylı bir şekilde göreceğiz. O zaman sizlere şimdilik iyi seyirler. Her zamanki gibi bir toplumdan başlayalım. Azerbaycan'da yaklaşık 10 milyon insan yaşamaktadır. Askerliğe elverişli iş gücü ise 3.8 milyondur ve senelik burada 150 bin insan askerlik çağına ulaşmaktadır. Moğolistan'da ise 3.1 milyon insan yaşamaktadır. Askerliğe elverişli iş gücü ise 1.5 milyondur ve senelik burada 61 bin insan askerlik çağına ulaşmaktadır. Asker sayısına bir bakarsak, Azerbaycan'da ortalama 510 bin asker vardır. Bunların 210 bini aktif halindedir ve 300 bini ise rezervedir. Moğolistan'da ise 150 bin asker bulunmaktadır. Bunların 10 bini aktif halindedir ve 140 bini ise rezervedir. Hava kuvvetlerine bir geçersek, Azerbaycan'da 185 hava kuvvetleri, 130 savaş uçağı, 33 saldırı uçağı, 75 nakliye uçağı, 19 eğitim uçağı, 100 savaş helikopteri ve 60 saldırı helikopteri mevcuttur. Moğolistan'da ise 9 hava kuvvetleri, 0 savaş uçağı, 0 saldırı uçağı, 10 nakliye uçağı, 0 eğitim uçağı, 6 savaş helikopteri ve 0 saldırı helikopteri vardır. Kara kuvvetlerine bir göz atarsak, Azerbaycan'da 775 tank, 1590 zırhlı araç, 420 kunda motorlu araçlar, 240 çekilli topçular ve 420 çoklu roket atar mevcuttur. Moğolistan'da ise 420 tank, 640 zırhlı araç, 0 kunda motorlu araçlar, 300 çekilli topçular ve 130 çoklu roket atar vardır. Deniz kuvvetlerine geçersek, Azerbaycan'da 31 donanma gücü, 0 uçak gemisi, 1 fırkateyn, 0 destroyer, 0 korvet, 4 denizaltı, 13 sahil güvenlik ve 7 mayın gemisi vardır. Moğolistan'da ise hiçbir donanma gücü yoktur.
Son olarak da birkaç farklı detaylara bir bakalım. Azerbaycan'ın savunma bütçesi 7 milyar dolar, altın ve döviz rezervleri ise 12 milyar dolar ve satın alma gücü ise 250 milyar dolardır. Moğolistan'ın savunma bütçesi 70 milyon dolar, altın ve döviz rezervleri ise 6 milyar dolar ve satın alma gücü ise 37 milyar dolardır. Azerbaycan'ın toprak büyüklüğü 86.600 kilometre kare ve Moğolistan'ın ise 1 milyon 566 bin kilometre karedir. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi Moğolistan'ın gücü yok denilecek kadar azdır. Ama bunun bir nedeni vardır. 1919 yılında Çin bu ülkeyi tamamen kendi kontrol altına almıştır ve 1924 yılında Moğolistan kurulsa bile Sovyetlere %100 bağlı olan ülkelerden biri olmuştur. Lakin 1992 yılında nihayet kendileri bir kendi cumhuriyetine sahip olmuşlardır. Ama bu burada kalmamıştır. Çünkü bugünlerde bile Çin Cumhuriyeti o ülkeye girip çıkan malları neredeyse tamamen kontrol etmektedir. Birçok arazi sadece Çin için hazırda tutulur ve Moğolistan sadece belirli bir rakama kadar askeri gücüne sahip olabilir. Kısacası şöyle diyelim. Moğolistan anayasasına göre bir bağımsız devlet olması halde yine de hem içten hem de dıştan Çin tarafından kontrol edilmektedir. Ve Çinlilere göre nedeni ise Moğollardan tarihte çok çekmişlerdir ve o dönemi tekrardan yaşamamak için artık onları kontrol halinde tutuyorlar. Gelelim bu ikili arasında savaşa. Eğer bu ikisi teke tek savaşırsa o zaman kuşkusuz kazanan taraf Azerbaycan olacaktır. Ama bu ikili arasında gerçekten savaş çıkar mı diye sorarsanız o zaman ben buna %100 hayır derim. Ama bunu sadece bu ikisi arasında kısıtlamıyorum. Genel olarak Moğolistan bu durumda hiçbir ülkeyle savaşmaz ve savaşmak için de şu anlık bir neden yoktur. Belki bir gün Çin'e karşı ayaklanırlar ama ertesi gün bu ayaklama büyük ihtimal ezilebilir. Evet arkadaşlar, sizler bugünkü karşılaştırma hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Moğolistan yine eski gücüne tekrardan sahip olabilecek midir? Olsa bile yine Asya'yı kontrol edebilir mi? Hadi isterseniz kendi fikrinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bu tür videolardan daha fazla istiyorsanız o zaman lütfen beğen, yorum yaz, abone ol ve arkadaşlarınla paylaş. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.